Bu videoda The Boys'un geri kalan bölümlerinde neler olacağını merak edenler için detaylı bir açıklama yapacağım. Elbette video içerisinde bahsedeceğim her şey benim tahminim ve düşüncelerim olacak. Eğer sonradan bana gelip dediklerin çıkmadı gibi safsatalar söyleyecek olanlar varsa en başında söylüyorum, içeriğimi izlemeyin. Çünkü ben bu videoda söyleyeceğim her şeye sonuna kadar güveniyorum. Hazırsanız başlayalım dostlar, ancak hemen öncesinde kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
What's your code name again?
The Boys.
Oof. Who came up with that shit?
Öncelikle son sahneden başlamak istiyorum. Butcher iki kişiliği arasında kalmıştı. Bu noktada Butcher, Joe Kessler'la birlikte olmayı seçerse özel güçlere sahip olacağını biliyoruz. Çünkü Butcher geçici V kullandığında çok değiştiğini ve gerçek benliğini bulduğunu söylemişti. Butcher'ın geçici V kullandığında ortaya çıkan kişiliği ise aslında Joe Kessler'dı. Hatta üçüncü sezonda geçici V kullandıktan sonra Hughie'ye söylediği şeyleri dördüncü sezon altıncı bölümde Joe Kessler Butcher'a söylemişti.
So don't you worry, Billy, my boy.
But don't you worry. Daddy's home.
Daddy's home.
Hatta bu yüzden Butcher Ezekiel tarafından boğulduğu sahnede Joe Kessler devreye girdi ve ona geçici V sayesinde kazandığı güçleri vermişti. Yani bu noktada anlamanız gereken şey şu ki Joe Kessler dediğimiz kişilik devreye girdiğinde Butcher'ın özel güçleri ortaya çıkıyordu. Benim tahminime göre Butcher yedinci bölümde Joe Kessler'ın tarafını seçecek. Peki bunu nereden biliyorsun diyenler olursa da hemen açıklamak istiyorum. İlk yayınlanan fragmanda Butcher'ın virüs bulaşmış olan bir kadının bacağını kestiğini görüyoruz. Ancak virüs daha fazla yayılmasın diye kadının bacağına kemer bağlamışlar. Böylece kadının kan dolaşımını engellemiş ve onu kurtarmış. Elbette Butcher'ın kasap adının hakkını verip bir kişinin daha bacağını kesmesine şaşırmadık. Ancak burada bacağını kestiği kişinin süper insan olması şart. Çünkü virüsün yayılabilmesi için bulaştığı kişinin kanında bileşik V olması lazım. Bence burada Butcher'ın bacağını kestiği kişi Kimiko olacak. Zaten Kimiko uzuvlarını yenileyebilen bir karakterdi. Kimiko'nun kanında bileşik V olduğu için Butcher virüsü çoğaltabilmek ve daha fazla örnek toplamak adına Kimiko'ya virüs bulaştırmış. Butcher Kimiko'nun bacağını kestikten sonra virüsü çoğaltabilmek için büyük ihtimalle Fransızla işbirliği yapacak olabilir. Butcher şimdilik yalnız takılsa da ona destek verecek kişiler de ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Çünkü tahminen yedinci bölümde güzel bir aksiyon sahnesi izleyeceğiz. The Boys ekibinin toplandığı yerde Black Noir Butcher'la savaşırken Deep Starlight'la savaşacak. Butcher'ın Ezekiel'a yaptığı şeyi Black Noir'a yapması ve Joe Kessler'ı devreye sokması muhtemeldir. Böylesi bir senaryoda ise Butcher büyük ihtimalle yeni Black Noir'ın içinden geçecek. Çünkü çizgi romanlarda Butcher Black Noir'ı öldüren kişiydi. Tabii çizgi romanlarda olaylar biraz daha farklıydı ama en nihayetinde böyle güzel bir gönderme yapacaklarını düşünüyorum. Daha önce güvenilir bir kaynak bu sezon The Boys ekibinden hiç kimseye bir şey olmayacağını iddia ediyordu. Yani ekipten kimsenin ölmemesi lazım çünkü final sezonunda hepsine ihtiyaçları olacak. Ancak sezon içerisinde Butcher'ın iki ana karakteri öldürmesini bekliyorlardı. Butcher sezonun başından itibaren sadece Ezekiel'ı öldürdü. Ve Ezekiel ilk sezonun ilk bölümünden beri tanıdığımız bir karakterdi.
Eğer ki Butcher bir kişiyi daha öldürecekse kuvvetle muhtemel bu kişi Black Noir olacaktır. The Seven, The Boys'a saldıracak kıvama geldiyse bunun en büyük sebebi Homelander olmalı. Son bölümde Starlight ve ekibin Tek Knight'a komplo kurduklarını düşünüyorlar. İşte bu yüzden Homelander kendi adamlarını The Boys'un üzerine salmış. Zaten şu anda The Seven'ın geri kalan üyeleri çok da güçlü değildi. The Seven'da Deep ve Black Noir dışında The Boys'la savaşacak olan kimse olduğunu düşünmüyorum. Yani Firecracker ve Sister Sage'in zaten özel güçleri bile yoktu. Muhtemelen Butcher virüsü çoğaltmak için diğerlerini bu şekilde ikna edecek olabilir. Eğer bu noktada süperleri durduramazlarsa ve virüsü kontrol edemezlerse daha çok sayıda insanın öleceğini söyleyecekler. Bu durumda Kimiko ve Fransız'ın Butcher'a yardım etme ihtimali fazlasıyla artacaktır. Ben bu sezon içerisinde Butcher'ın ölmeyeceğine fazlasıyla eminim. Çünkü gelecek sezonun ana düşmanlarından biri olarak Butcher'ı düşündüklerini varsayıyorum. Fragmanları değerlendirmeye devam edecek olursak Homelander Vought'u tamamen ele geçirecek. Artık Vought'ta çalışan sıradan insanların hepsini öldürecek ya da öldürtecek. Bu sahnede Firecracker'ın silahla öldürdüğü kişi muhtemelen hayatta kaldıysa Cameron Coleman ya da Vought'ta çalışan herhangi bir adam olabilir. Ashley'nin korktuğu sahnenin sebebi de aslında buydu. Çünkü Homelander aralarındaki hainin A-Train olduğunu bilmiyor ve kendilerine hainlik yapan kişinin bir süper insan olmasını hiç beklemiyor. Homelander şu anda insanlar ve süperler arasında bir soykırım yapmayı düşünüyor. Tahminen sekizinci bölümün sonunda Homelander'ın amacına ulaştığını göreceğiz. Önceki bölümlerde Homelander'ın ikna etmeye çalıştığı Senatör Calhoun, Homelander'a kendi ordusunu kurması için izin verecek. Homelander artık ülke üzerinde çok büyük bir söz sahibi olacak ve The Boys ekibi ülkeyi terk etmek zorunda kalacak. Fragmanlarda izlediğimiz bir sahnede ekibin elinde Kanada pasaportları olduğunu görüyoruz. Yani bu sahnede Hughie ve Starlight'ın yüzde yüz bir şekilde ülkeyi terk ettiğini varsayabiliriz. İşte bu durumda Butcher mecburen süperleri öldürecek virüsü üretmek zorunda kalacak. Çünkü tüm ülkeyi artık Homelander ve onun ordusu yönetecek. Ve bu şekilde devam ederlerse Homelander tüm dünyayı yönetmeye başlayacak. Tabi bu saatten sonra The Boys ekibi neden ülkeyi terk ediyor diye sormazsınız herhalde. Çünkü Tek Knight'ı öldürme suçundan zaten yakalanmaları gerekiyordu. Ayrıca Homelander'ın yöneteceği ordu hakkında küçük bir tahminim daha var. Finalde Soldier Boy'un geri dönmesini bekliyorum. Homelander kendi ordusunu yönetmek için Soldier Boy'u serbest bırakacak olabilir. Çünkü sezon finalinde Homelander'ın Soldier Boy ile ilgili bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Artık Amerika'yı yönetenler süper insanlar olacak diyebiliriz. Senatörün izniyle birlikte Homelander sadece süper güçlü değil, aynı zamanda söz sahibi bir karaktere dönüşecek. Peki böylesi bir durumda Butcher ne yapacak? Ekibini kaybetti ve geriye kalanlarla virüsü geliştirmeye çalışıyor. Süper insanların normal insanları toplama kampına hapsetmemesi için Joe Kessler'ı kullanmak zorunda kalacak. Şimdi sizlere çok daha çılgınca bir durumdan bahsedeceğim. Fragmanlarda şekil değiştiren bir kadın göstermişlerdi. Bu kadın siyahi biri gibiydi ancak yüzünde beyaz ten vardı ve bunu söküyordu. Bence bu kadın Starlight'ın kılığına girecek bir süper insan.
Bu kadının sahip olduğu özellik Mystique'in özelliği gibi sürekli değişebileceği bir şey değildi. Ancak istediği zaman kendi görüntüsü üzerinde başka birinin görüntüsünü oluşturabiliyordu. Homelander ve ekibinin Starlight'e bir komplo hazırlamak için onu yakalayacaklarını ve yerine bu kadını geçireceklerini düşünüyorum. Bu sahnede Deep Starlight'ı etkisiz hale getirir ve onu kaçırıp saklarsa onun yerine bu şekil değiştiren kadın geçecek olabilir. Böylece Homelander muhaliflerin oylarını tamamen yok etmek adına Starlight'ın çok çirkin açıklamalar yapmasını sağlayabilir. İşte benim ilk fragman üzerinden yaptığım çıkarımlar bunlardı. Diğer bölümleri izledikten sonra fragmanlardan o sahneleri çıkardım ve geriye kalan sahneleri detaylıca analiz ettim. Sonuç olarak da sadece bunları buldum. Son olarak da sizlere fragmanlarda görmediğimiz bir şeyden bahsedeceğim. Homelander ve Victoria Newman'ın kavga edeceğini düşünüyorum. Victoria Newman, Stan Edgar'ı kaçırdığı için Homelander ona bunun hesabını soracak. Hatta bence Homelander lazer gözleriyle Victoria'yı öldürmeye çalışacak. Bunun üzerine Samir, Homelander'ın gerçekten durdurulması gereken biri olduğunu düşünerek sezonun sonunda virüsü hazırlamayı kabul edecek. Samir'in virüsü hazırlamayı istemiyor olmasının sebebi zaten Victoria ve kızıydı. Homelander Stan'i kaçırdığı için Victoria'ya savaş açarsa Samir de Butcher gibi intikam almak isteyecektir. İşte bu bahsettiğim şey de benim zor olsa da ihtimal verdiğim bir teorimdi. Sizlere en başında da söylediğim gibi bunlar sadece analiz ve inceleme videosu. Geri kalan bölümleri izlediğimiz zaman söylediğim şeylerden farklı çıkabilir ama eminim ki siz de bu videoyu izlerken bana hak verdiniz. Çünkü söylediğim şeylerin son derece mantıklı teoriler olduğunu düşünüyorum. Homelander ve Butcher arasında bir kavga sahnesi izlemeyi bu sezon gerçekten çok isterdim ama sezon içerisinde Homelander'ın adam gibi kavga ettiği tek bir sahne bile olmadı. Bence üçüncü sezonun en güzel tarafı Butcher, Soldier Boy ve Homelander'ın dövüş sahnesiydi. Homelander çok süt çocuğu gibi davranmaya başladı ve neredeyse hiç dövüşmüyor. Bu saatten sonra tek beklentim umarım geri kalan iki bölümde Homelander'ın da dövüştüğü sahneleri izleyebiliriz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.